Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Zehra. Şu an nasıl çıktığımı bilmiyorum bile. Islak saçlıyım. Şimdi arabadayım. Hilal'i almaya gidiyorum. <laughs> İnşallah gidebilirsem. Şimdi konum istedim ondan. Ya yakın mesafe zaten de ilk defa farklı bir yoldan gideceğim için konum istedim. Araba güneşte kalmış. İçeride nefes alamadım. Siz sesimi duyun diye klimayı kapadım. Hilal'i almaya gidiyorum. Geleceğiz. Öyle kız kıza bir gün yapacağız. Havuza falan gireriz ederiz. Bir şeyler yapacağız yani. Bugün de bir şeyler çekeceğim. Benimle birliktesiniz. Öyle. Evet, ben Hilal'i aldım geldim çoktan. Bayağı birkaç saattir, 2-3 saattir evde sohbet ediyorduk. Sohbet koyuydu, inemedik <laughs> aşağı. Şimdi geldik. Güneş gitmiş. Hanımefendi üzgün o yüzden. <laughs> Çok üzgün hem de.
Evet.
Güneşlenirdim diyor.
Yaz gözlüğümü taktım. O yaz gözlüğü.
Evet, havuz boş. Güneş yok ama hava hala sıcak yani saat 4. Eve geldik, duşumuzu falan aldık. Şimdi yemek söylemiştik yukarı çıkmadan. Yemeğimiz de geldi. Yemek yiyeceğiz.
Umarım bu oyunu bitiririz bu arada.
Ben de senin videonu izliyordum.
Belki.
Şöyle çorbalarımız, köfteci Yusuf reklamı ve hamburger.
Ben de seni çekiyorum. Şimdi eve geldik, yemek yiyeceğiz bir şeyler.
Bu ne lan, her yerde kamera.
Evet, şimdi evden çıktık. Hiloşumu eve bırakacağım. Gidiyoruz.
Çok güzel bir gündü.
Ya, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. <laughs> Benim için de güzel bir gün.
Çok keyif aldım. Rica ederim.
Ben de çok keyif aldım aşkım. Hazır mıyız ha? Kemerini taktın mı?
Evet. Kendimi şu an şeyde gibi hissediyorum. Ehliyet kursuna giderken böyle çekiyorduk ya, bok var.
Hiç sorma ya. Ders bitene kadar. Ha neyse. Şu adamların peki ışık şeyi. Kapat şu ışığı. Oğuz'da var mı o?
Var tabi. Babam da daha kötü.
Değil mi?
Babam asla bunların kullanılması gerektiğine inanmıyor. Boşuna yapmışlar sanki.
Bak bizim şu an işimize yarıyor.
Ay bakın ay ne güzel gözüküyor arkadaşlar. Tam bir hilal.
Aynen.
Gözüküyor mu bilmiyorum küçük ekrandan ama.
Trafik saati tam.
Zehra Başoğlu. Tokyo Drift'teyken. Benim hep biliyor musun niye bilmiyorum 2 sene oldu. Bak hala Zehra Kara diyesim geliyor.
Hilal Aleyna ışık kalsın benim için.
Ha.
Termeli misin?
Hayır, işim termeli. <laughs> Bu niye böyle durmuyor?
Şey, kanka sen o arayı biliyorsun değil mi?
Aa, buluruz ya pazardan sonraki işte.
Nasıl? Aa.
Pazardan sonraki dediğimde orada bir tane manav var o.
Pazar ne var? Ne?
Manav gibi bir şey var işte oradan sonra bir tane otlu ara var orası.
Ha.
Kızım sen bana güvenme, benim yol konusunda olan şeylerimi bilmiyor musun?
Adam uçuruma gitti. Orada yol mu var anasını ya? Sen <coughs> videoda mısın hala?
Evet.
Valla.
Yolu da göstereyim. Buradan sola mı?
Sağ.
Sola döneceksin.
Kanka sol direkt yukarı çıkarıyor bizi.
Vay anasını ya. Of. Tam buradan inelim. Bir ne fark edecek? Hiçbir şey fark etmez.
Hiçbir şey fark etmiyor.
Usta şoför, usta şoför
Fark ediyorsa kahrolayım.
Zehra Kara'dan trafik adabı dersleri. <laughs>
Neyse onları <laughs> öğreniriz.
Kanka öğreniyoruz diyorum da kayboldum. Bak ben buraları bilmiyorum, haberin olsun.
Kanka
Konumu açayım mı?
yo düz dur bulacağım şimdi ben sana. Şey artist şoför.
Sür şoför sür. Gidelim bu bitti mahalleden.
Erken indik şeyden aradan.
Evet.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Bir sürü içeceğim oldu.
Ben Hilal'i bıraktıktan sonra eve dönüp kocamı aldım. Dedim hadi sağ koltuk prensi in aşağı.
Hadi ver şunu sen geç sağa.
<laughs> Ya hadi dedim sağ koltuk prensi in bakalım aşağı.
Benim arabam gelse ya bir ara.
Seni gezmeye götüreyim. Bir Adax'a uğradım. Oradan 2 tane tişört aldım kendime. Sonra Berksu da kendine Migros'a indik. Birkaç içecek falan aldım. Şimdi de bir sahilde çok kısa bir dolanırız muhtemelen. Daha sonra da eve gideriz diye düşünüyorum.
Ne?
Son anda.
Herkese günaydın arkadaşlar. Şimdi kahvaltılık bir şeyler hazırlıyorum. Şöyle salçalı sosis yaptım. Burada da patates kızartıyorum. Salata, domates, peynir, zeytin. Bu kadar yani. Bize afiyet olsun. Dışarı çıktık şimdi. Piyazaya doğru yola koyulduk. Hava çok sıcak, ne yapsak ne yapsak dedik. AVM'ye gidelim dedik. Serindir belki, dolanırız biraz.
Uykum gelmeye yakında montajı yapıyorum.
Biz piyazaya gitmiştik ama dolandık dolandık hiçbir şey bulamadık. Sonra Berksu'nun canı köfteci Yusuf çekti. Lavlet'e geldik. Şimdi ben çorba söyledim. Berksu da o geçenki videoda gösterdiğimden. Şimdi şöyle bir yere geldik. Orijinal marka şeyleri indirimli fiyata satıyorlar. Bir sürü marka var. Hemen Lavlet'in yan tarafında. Hepinize selamlar arkadaşlar. Şimdi dışarıdan geldik. Gündüz Berksu'nun babası bizdeydi. Onu bırakmaya çıktık. Biraz turladık. Daha sonra eve gelirken de bir file markete uğradım. Oradan birkaç bir şey aldım. Normalde evin alışverişini biliyorsunuz, hani büyük alışveriş diye yapacaktım. Ama işte parça parça ala ala hani o lazım, ay onu sipariş vereyim getirden, işte Migros sanal marketten falan. O yüzden bir türlü büyük markete çıkamadım. Onun için parça parça alıyorum. Ama önümüz ay falan.
Ne alakası var?
Şöyle göstereyim. Şunu aldım. Ayran aldım. Çekirdek. Sonra şöyle şalgam, mayonez. Sonra belki şöyle bir şey aldı kendine.
Acı sos. <laughs> Sonra tom aldım ben kendime. Sonra. Şunu her yerde çok seviyorlar. Ay çok güzel, çok falan filan diye. Bunu sizle denemek istiyorum. Açar mısın? Açar mısın? Şimdi şöyle. Mısır turşusu bu.
Koçan. Mısır koçan turşusu.
Ya mısır turşusu işte.
Ya.
Önce ben bakayım mı?
Ver ver. Güzel. Şey lan. Mısır cipsinin turşu hali işte, değil mi? Hmm. Benlik değil. Ama güzel.
Şey bu ya.
Şey yok mu Çerezan'ın mısır cipsleri? Aynı o tat şu an.
Böyle tatlı bir tadı da var böyle. Sanki ketçap mayonezle bardak mısır yiyormuşum gibi hissediyorum. Yeni bir günden herkese selamlar. Biz Berksu ile birlikte ikimiz pikniğe gidiyoruz. Mangala gidiyoruz yani. <laughs> Ne zamandır gidelim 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 diyorduk. Bugün dedik hadi gidelim o zaman. O şimdi dışarıda mangal malzemelerini falan almaya gitti. Ben de evde birkaç bir şey hazırladım. Birkaç bir şey dedim, salata yaptım yani. Göstereyim şöyle. Şöyle şuna çayla şeker koydum. Poşet koydum çöplerimizi atmak için. Plastik bardak. İşte şöyle bir ben şunlar vardı. Eve künefe söylediğimde bunlar da yanında geliyor. Yani künefe bunlar da geliyordu. Ondan kalma bunları götürüyorum. Zaten ikimiz olduğumuz için. Daha sonra şu tencerenin içinde de cam bardak var bir tane. İşte havlu kağıt koydum. Bıçak koydum. Başka ne koydum? Bir tane soğan koydum. Şu da yarım kalmış sabunum var. Onu götüreceğim, elimizi falan yıkarız diye. Şöyle şunun içine çatal, bıçak, kaşık koydum. Sonra şuna sıcak su koyacağım. Bir de şunu dün almıştım. Bunu götüreceğim. Bir de burada salata yaptım. Böyle. Yağını, limonunu koydum ama tuzunu orada atacağım. Tencerenin içinde tuz var, biber var, közleriz diye. Başka ne var hatırlamıyorum. Şimdi Berksu almaya geldi benim. Malzemeleri arabaya yükledik. Şurada da mangalımız var gördüğünüz gibi. Şu an fileye geldik. Buradan sucuk falan alacağız. Berksu sucuk da yapalım ekstra dedi. Öyle.
Hadi gel.
Şimdi marketten çıktık. Normalde tavuğu buradan almayacaktık ama baktık soslu, güzel de gözüküyor.
Ya güzel gözüküyordu, evet.
Evet. Tavuğu da buradan aldık. O yüzden direkt geçiyoruz şimdi. Batı Park'a gideceğiz. Çünkü bildiğimiz başka piknik alanı yok.
Ya var aslında. En güzel yine orası.
Yani kalabalık insan, iki insan görürüz.
Hmm.
Terme baldo pirinç, evet.
Bak baldo pirinç diyor.
Bir şey daha aldık. Su aldık. Neler aldığımızı gösteririm ama şu ekmekleri de aldık. Bir tanesi aşırı sıcak. Hemen böyle ucundan koparıp yememek için zor duruyorum ama kapatınca yiyeceğim. Böyle gidiyoruz şimdi. Yolda göstereyim.
İki kişilik piknik maceramız.
Evet. <laughs> İlk defa. Yok, ilk defa değil. Ha yok. İkimiz ilk defa.
İkimiz ilk.
Evet.
Yoksa tabii ki gittik yani.
Yani. Berk su yakıcı almayı unutmuş. Yani böyle döküyorsunuz hemen ateş alev alıyor ya. Ondan almayı unutmuş. Baruthaneye çıktık. Marketlere sorduk, yoktu. En son bir yani kasap arıyorduk normalde. Market, manav, kasap diye bir yer bulduk. Orada da hemen önümüzde çıktı şansımıza. Alıyoruz. Sonra direkt piknik alanına. Orada da yer buluruz umarım. Yani bizim sandalyelerimiz var ama masamız yok. Böyle küçük masa olur ya. Yok ama ben her ihtimale karşı örtü aldıydım. Çardak falan bulursak güzel olur tabii ki de. Çeşmeye yakın oturmak, <laughs> tuvalete yakın oturmak. Bunlar kriterlerim şu anda. Bakalım ya, gidelim de. Dışarısı da acayip sıcak ya. Geldik. Şimdi şöyle bir yere oturduk. Örtü getirmiştim ben. Onu sereceğim. Önce bir sileyim ama masayı, dur. Buraları da mermer yapmışlar. He. Tahtaydı önceden. Şöyle bir üstün körü sileyim de örtüyü öyle sereyim. Ben şunu serip açacağım. Mangalımız da burada gıcır gıcır. Kutu açılımı.
Sıfır. Taze taze. Nerede yapalım?
Bilmem. Ha, orası yeri herhalde. Oturma sakın oraya.
Ne o, takılıyor mu? Ha.
Tut şöyle. Ha, sen çekiyor musun ya?
Evet. Kapat. Hı. Tamam. Tamam.
Tamam hadi yiyelim.
Aa, bu da üstü mü?
Hı hı. Bunu kullanayım mı şimdi? Gerek yok.
Yoksa kullanıp teli de üstüne koysam bir şey olur mu?
Bilmem, dokunmaz. Bence böyle yapalım. Mı? Yok, koyayım.
Koy, sen bilirsin. Malzemelerimiz. Sen hemen kömürü mü dökeceksin?
Ha?
Kömürü mü döküyorsun hemen?
O kadar bir fikrim yok. Dur bakacağım. Bak bunu da eve götür.
Aa, o ne? Çakmak gazı mı aldın?
Aldım. Tam mangallık, bunu atmak istemiyorum.
Aa tamam tamam. Dur atmayalım onu. Ver bana.
Bunu sakla.
Ben saklayayım onu.
Uçmasın, kaçmasın.
Evet tamam dur. Kopya çekiyor.
Hiçbir şeye, hiçbir şeye.
Ben de sabunumu getirmiştim.
Şunlar kuru mu? Oh.
Onlar yanar mı?
Yanar.
Bunda salatam var. Şöyle dursun. Beni görün. <laughs> Şunu yakar mıyız? Yırtayım mı?
Hı? Neyi?
Kağıt ya bu.
Olabilir aslında.
Tamam sen şeyini diz, kömürünü aralara bunu sokarız o zaman. Çantamı şöyle koyayım.
Ne güzel.
Oo, o ne be? Sıcak su var bunun içinde. Kocama çay yapmak için.
Kendi bile var.
Ha.
Bu poşet bile var.
Ne güzel. Onları koy işte aşkım. Çıra da mı çıktı içinde? Şu lazımlıklar şurada dursun. Uf, ne yapacağımı bilemedim. Bir yakmaya başlasa düzenleneceğim de. Şunu da atalım, lazım olmaz. Hı.
Marketten de şunları aldık bakın. Çekirdek, Rus salatası, kola, sucuk aldık. Tavuklar orada. Ben kendime ayran aldım. Başka bir şey yok. Ha, o kadar. Şimdi çay yapıyorum Berksu'ya. Çaylarımız. Sanki hayatta ilk defa pikniğe gelmiş insanlar gibiyiz. Çöpümüzü atıyoruz. Olsun da 2 tane şeker atıyorum. Tamam. Çay kaşığımız burada. Sıcak suyumuz.
Bak bak gözüme bak gözüme.
Ay, bir şey mi geldi?
Şu.
Ben mi kapatamadım acaba aşkım bak.
Aşkım sen mi kapatamadın acaba? O ağzı kapatmış mıydın?
Aa.
Hani bu kapatma böyle mi?
Tam o tarafa doğru açılıyor aşkım. Ha. Kapatamamış mıyım? Sıcak mı hala? O deli gibi hem de. Ay.
Yabani hayatta ben. <laughs>
Çayımı koyuyorum. Dur az koyayım ki su bitmesin. Üf. Aşkım bunu böyle mi kapanıyor?
Ha?
Közü
Kopya çekiyorum.
Yan komşudan kopya çekiyor. Dur onları da çekiyormuşum ya. Çekmeyeyim insanlara. Al aşkım. Şöyle koydum.
İyi yaptın ha bu sıcak suyu. İyi akıl ettin ha.
Evet. Normalde direkt çayı yapacaktım ama dedim niye çayı?
İyi yap. Oh tadı da güzel.
<laughs> Şunlar şöyle dursun. Şu benim sodam, sularımız. Plastik bardak. Getirdim ama bunu kullanmayacağız muhtemelen. Biberlerim. Bunlar en son.
Nasıl?
Süper. Aşkım sandalyeni alıp otur istiyorsan o tarafa.
Sen de aç sandalyeni istiyorsan.
Yo, ben iyiyim böyle. Ben şimdi şuraları toplayacağım. Şunu atayım mı?
Tamam. Ha? At.
Neyse şöyle dursun da şimdi. Şimdi ben bu teli... Belki gözüküyor mu? Ha, şuradaymış. Teli şey yapacağım. Soğanlayacağım. Ne yapacağım?
Peçete var mı?
Hı?
Ter gözüme geliyor.
Tel mi kül mü?
Ter. Ter.
Ha, tel.
Ter.
Tel. Şöyle mi yapacağım aşkım?
Ha, bir güzel sür. İyice sür ama.
Tamam.
İstiyorsan ona çatal batır, daha rahat yaparsın. Bir güzel sür öyle. Şimdi bir de yeni ya, iyice şey olsun.
Evet, ilk partiyi koyduk şöyle. Pişiyorlar inşallah. Tavuklar bayağı büyükmüş. 2 paket almıştık. Geriye de 2 tane kaldı. Sonra bir de şurada sucuklarımız var. Kestim bunları. Bunları da pişireceğiz. Masamız, tavuklarımız burada. Burada da sucukla biber pişiyor. Hadi bakalım. Evet, bize afiyet olsun.
Çok esma
Hadi bakalım aşkım, çok bekledin. Ellerine sağlık. Vallahi <laughs> hadi bakalım. Evet, biz çoktan eve geldik arkadaşlar. Yorgunluktan bittik yani. <laughs> 2 kişiydik, 2 karın doydu ama sanki böyle 10 kişiyi doyurmuş gibi bir yorgunluk. Saat şu an 11 ama aşırı uykumuz geldi. <laughs> Anlamadık yani, böyle bir değişik yorgunluk. Burada da göstereyim şunları.
Şunları yıkamak için eve çıkardım. Şu da böyle burada. Burada da işte tencereler falan var, şeyleri koyduğum. Onları yıkayacağım. Eve geldik, duşmuş aldık direkt zaten. Bir saattir falan da uzanıyorum koltukta. Dedim uyumayayım, kalk şunları yıka ve kendine gel dedim. Ben onları yıkayacağım. Artık bu videoyu da kapatmak istiyorum. Önceki videolarımı izlediniz mi bilmiyorum. <laughs> İzlemediyseniz önceki videolarıma gidin. Daha sonraki videolarımı izlemek için de kanalıma abone olun lütfen diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.